Sabahın çok erken saatlerinde uyanırım genellikle. Hemen abdestimi alır, iki rekat namazımı kıldıktan sonra otururum o günkü dersimin başına. Ben Ramazan Talha, 11 yaşındayım. Hafızlık öğrencisiyim. 5. sınıfa gidiyorum aynı zamanda. Yani hem okul hem hafızlık beraber devam ediyor. Ülkemi çok seviyorum. Tanıdıkça bu sevgim daha da artıyor. Bu güzel vatanımızı daha fazla tanımak ve sizlere de tanıtmak amacıyla hafta sonları yollara düştüm.
Ben bir minik seyyahım. Gezerim gönlüm götürdüğünce. Ben bir minik seyyahım. Anlatırım dilim döndüğünce. Haydi sen de gel benimle. Keşfedelim hayretler içinde. Sevgi dolu geçmişiyle. Gezelim tüm vatanı birlikte.
Arkadaşlar bu sefer yolculuğumuz Şanlıurfa'ya düştü. Şanlıurfa peygamberler şehri arkadaşlar. Mesela Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı yer burada. Ondan sonra Hazreti Elyasa peygamber burada. Hazreti Eyüp Nebi peygamber burada. Ve arkadaşlar dünyanın en eski bulunmuş tapınağı şu anda Göbekli Tepe'de. Göbekli Tepe'de arkadaşlar, Şanlıurfa'da. İsterseniz buyurun Şanlıurfa yolculuğumuza başlayalım.
Arkadaşlar, Göbekli Tepe Şanlıurfa'ya 80 dakikalık bir mesafede Örencik Köyü yakınlarındadır.
Arkadaşlar insanlar buraya akın akın geliyor. Az önce bir insan seli vardı. Yani tabii ki insanlar ilgi gösteriyor. Çünkü 12.000 yıllık tarih ve ben de gerçekten çok merak ediyorum. Zaten bir çizgi filmde görmüştüm, sevdiğim bir çizgi filmde. Şimdi bir de canlı olarak göreceğim. Hadi buyurun arkadaşlar, bakmaya gidelim.
Mısır'daki büyük piramitlerin 4500 yaşında ve İngiltere'deki Stonehenge'in 6000 yaşında olduğunu düşünürsek, Göbekli Tepe tam 12.000 yaşında olduğuna göre dünyanın gelmiş geçmiş en önemli arkeolojik kazısıdır arkadaşlar.
Hakkında pek çok iddia, söylenti ve efsaneler mevcut. Bu yüzden şimdiden birçok filme ve diziye konu oldu. Sırrı hala çözülmemiş olan Göbekli Tepe'nin bugüne kadar yalnızca %5'i gün yüzüne çıkarılabilmiş arkadaşlar. Kazılarda çıkarılan 45 tane T şeklinde taş anıtın üzerinde yabani domuz, ördek, yılan, aslan, balık ve avcılık yapan insan figürleri var. Bu anıtlardan her biri 15 ton ağırlığında ve 6 metre yüksekliğinde.
Bu ayı ya.
Batılılar Göbekli Tepe'ye dünyada bulunan en eski tapınak olduğu için dinin doğduğu yer ve hatta cennet bahçesi diyorlar. Ama biz biliyoruz ki dünyanın en eski ve ilk mabedi ve ilk insan yapımı binası Hazreti Adem'in yaptığı, sonra Hazreti İbrahim'in tekrar bulup inşa ettiği Kabe-i Şerif'tir.
Arkadaşlar gerçekten bu Göbekli Tepe alanı bence çok enteresan bir yer. Bunun iki tane nedeni var. Birincisi 12.000 yıllık bir tarih arkadaşlar. Mesela bu görmüş olduğumuz taşlar 12.000 yıl öncesinde dikilmiş. İkincisi de arkadaşlar 12.000 yıl öncesinden bahsediyoruz. Daha insanlar yazıyı bulmamış, belki çiftçilik yok. Yani hiçbir şeyin olmadığı bir hayatta İnsanlar inançları varmış ki bu koca koca taşları üst üste koyabiliyorlarmış. O inanç uğruna bu taşları koymuşlar.
Yani Ramazan, şöyle diyebilir miyiz? O dönemde bu insanlar vinç yok, araç yok, bu tonlarca ağırlığındaki kayaları kaldırmışlar, dikmişler. Ancak büyük bir beklentileri olması lazım ki bu eziyete katlanacaklar, değil mi?
Yani tabii ki de siz şu taşlara baksana arkadaşlar, kocaman 2-3 metre. Onları kaldırmak için önemli bir sebep lazım. Tabii ki arkeologlar burayı kazarken bunların ne olduğunu daha keşfedemediler. Fakat arkeologların düşüncesine göre bunlar eski insanların tapınaklarıymış arkadaşlar. Bence buraya her insanımızın böyle bir gelmesi lazım. Yani şöyle baktığınızda arkadaşlar insan gururlanıyor kendi milletiyle. Hem de yani bu bize bir miras arkadaşlar. Mirasımıza sahip çıkmamız lazım değil mi?
Haklısın Ramazan. Hem de burası bir insanlık ve dünya mirası.
Arkadaşlar şimdi Urfa'nın çarşısındayım arkadaşlar. Urfa bence her yönüyle çok neşeli bir şehir. İşte caddeleriyle, kebap aman dükkanlarıyla, sokaklarıyla böyle cıvıl cıvıl renkli bir şehir. Ben gerçekten aslında bu kadar beklemiyordum Urfa'yı. Şimdi Urfa'nın şöyle bir özelliği var. Şu an ortasındayım arkadaşlar. Şurada Balıklı Göl var. Ondan sonra burada mancınıklara çıkan yol var. Az ötede Hazreti Eyüp Nebi'nin makamı var. Arkamda görmüş olduğunuz Mevlidi Halil Cami var. Yani nereye görsem dini, tarihi veya güzel bir şeyler mutlaka oluyor arkadaşlar. Tabii hepsini gezemeyeceğimizi siz de biliyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz biz Balıklı Göl'den başlayalım. Yani Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılıp da ateşin onu yakmadığı ve gül bahçesine dönüştüğü yere gidelim.
Şanlıurfa'nın kent merkezinde bulunan Balıklı Göl, hikayesi ve görünümüyle oldukça çekici bir yerdir. Bu yüzden yerli ve yabancı turistlerle burası her zaman dolar dolar taşar arkadaşlar. Balıklı Göl, Urfa Kalesi'nin önünde yer almakta olup 150 metre uzunluğunda ve 30 metre genişliğindedir. İçinde efsanelere konu olan sazan türü balıklar bulunmaktadır. Bu balıklara halk tarafından saygı gösterilir ve yenilmez arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de anlatıldığına göre Hazreti İbrahim ateşe atıldıktan sonra bu mucize gerçekleşir ve etraf güllük gülistanlık olur. Bir rivayete göre bu mucizenin gerçekleştiği mekanın Balıklı Göl ve çevresi olduğuna inanılır. O gül bahçesindeki odunlar balığa, gül bahçesi de göle dönüşmüştür.
Arkadaşlar şimdi Balıklı Göl çok güzel. Yani gerçekten böyle balıkları var, camisi var, böyle taşları, yapıları, insanların giyimleri gerçekten çok güzel. Ama asıl önemli olan şu: Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ateşe atılma hikayesi. İsterseniz hep beraber ben bir hatırlatayım arkadaşlar. Şimdi Hazreti İbrahim Aleyhisselam onların putunu kırıyor ve o batıl inancı kabul etmiyor. Ve Nemrut da tabi o zamanın en güçlü devletine sahip, kendini tanrı zannediyor. Sonra bakıyor İbrahim Aleyhisselam bütün putları kesmiş. Onu alıyor arkadaşlar, mancınığa koyuyor. Böyle atılacağı yerde de kocaman dağ gibi bir ateş tam atacak. O sırada Cebrail Aleyhisselam geliyor ve diyor ki Rabbinin emriyle ben seni istersen buradan kurtarabilirim diyor. Ama İbrahim Aleyhisselam diyor ki hayır, benim senin yardımına ihtiyacım yok. Ya Allah'ım bana ne nasip ettiyse ben onu yaşarım diyor.
Bana Allah'ım yeter. Ben ona, o bana ne nasip ettiyse ben onu kabul ediyorum diyor. Ve ondan sonra arkadaşlar atıyor mancınık ama Allahu Teala Hazreti İbrahim Aleyhisselam bunu dediği için o anda şu ayetteki sözünü söylüyor. Ateşi emrediyor. Ateş diyor, sen Hazreti İbrahim Aleyhisselam için serin ve selametli ol diyor ve ateş ondan sonra tam düşerken o sırada bir gül bahçesine dönüşüyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar bence bundan çıkarmamız gereken mesaj şu: Hazreti İbrahim en zor anında tam ateşe atılacağı dönemde bile Allah'ını, daha doğrusu şöyle diyelim, imanından bir gram bile şüphe etmiyor. Yani bence bu çok örnek alınması gereken bir olay. Arkadaşlar Urfa'ya gelmişken bir çiğ köfte veya lahmacun yemeden gitmek olmaz arkadaşlar. Önce çiğ köfte pek acı değil, değil
Acı, acı olmaz mı? Nasıl acı değil?
mi? <laughs>
Köfte acısız olur mu hiç?
Ben bir tane yiyecektim de.
Peki hazır mısın?
Hazırım.
Gerçek bir çiğ köfte yemeye.
<laughs> Birazcık korkmuyor değilim tabii ki ya. Şöyle alalım.
Acıyla aran nasıl Ramazan?
Acıyla ya acıyı severim ama yani bilmiyorum, bu belki benim sevdiğim acılardan daha fazla olabilir. Birazcık daha limon sıkalım. Belki limon acısını alır biraz.
Afiyet olsun.
Sağ ol ses. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
ATV'deki abi. Lahmacunlar hazır.
Güzel. Tabii biraz acı. <laughs>
Bizim Konya'da yediğimiz veya o marketlerden aldıklarımıza benzemiyor, değil mi?
Evet ya. Bazı marketlerde hazır çiğ köfteler oluyor arkadaşlar. Onları bildiğiniz bulgurdan yapıyorlar yani. Bunlar falan yani bunun yanında o hiç yani. <laughs> Arkadaşlar Urfa'nın tarihi ilçesi Viranşehir'deyim. Buraya gelmemin sebebi şu arkadaşlar. Hazreti Eyüp Nebi burada yaşamış, Viranşehir'de yaşamış. Ve Viranşehir'de de kabri var. Şimdi hep beraber oraya gideceğiz. Ne çektiğini orada öğreneceğiz. Buyurun kabrini ziyarete gidelim.
Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesine 20 kilometre uzaklıkta Eyüp Nebi beldesi yer almaktadır. İsmini Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dan alan bu beldede Hazreti Eyüp ve Hazreti Elyasa'nın ve Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın hanımı Hazreti Rahme'nin türbesi bulunmaktadır. Hazreti Eyüp Aleyhisselam başına gelen belalara karşı uzun yıllar boyunca sabretmiş. Başına gelen her türlü musibeti Allah'tan geldiği için sevmiş ve hiç şikayet etmemiş. Bunun sonucunda güzel eşiyle düştüğü bu hastalıktan Cenab-ı Allah'ın verdiği yerden çıkan suyla yıkanarak eski haline, sağlığına kavuşmuş, irşat görevine devam etmiştir. Hazreti İbrahim soyundan gelen bir peygamberdir. Eyüp Aleyhisselam'dan Kur'an'da 4 yerde bahsedilir ve sabır örneği olarak takdim edilir.
Arkadaşlar isterseniz hep beraber bir Hazreti Eyüp Peygamber'i hatırlayalım arkadaşlar. Şimdi Hazreti Eyüp Peygamber Kur'an'da ismi geçen peygamberlerden biridir. Ve kendisi Yakup Aleyhisselam'ın sülalesindendir. Şimdi Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın dedesi Allah'a dua ediyor. Diyor ki torunum işte zengin olsun, zengin olsun diye. Ondan sonra Hazreti Eyüp Peygamber Allah'ın kabul etmesiyle zengin oluyor arkadaşlar. <clears throat> Sonra Allah Hazreti Eyüp Peygamber'i bir imtihana sokuyor. Önce mallarını alıyor, sonra çocuğunu alıyor ve en sonunda elinden sağlığını alıyor arkadaşlar. Artık vücudunda yaralar çıkmaya başlıyor ve o yaralar ilerledikçe vücudundaki yaralara kurtlar geliyor ve artık dışarıya pis kokular yaymaya başlıyor ve etrafındaki akrabaları, arkadaşları, dostları hepsi gidiyor, onu terk ediyor. Tek başına kalıyor. Sadece eşi Rahime Hatun kalıyor arkadaşlar. Ve Rahime Hatun o iyileşene kadar hep onun yanında kalıyor arkadaşlar.
Ve asıl önemli olan, biz olsak hemen şikayet eder, isyan ederiz değil mi Ramazan? Hazreti Eyüp hiçbir şekilde ibadetlerini aksatmıyor, Allah'ı bir an olsun aklından çıkarmıyor. Allah'tandır diyerek sabrediyor, Allah kulluğunun farkındalığına çabalıyor.
Eyüp Peygamber bu kadar sıkıntı çekmesine rağmen asla Allah'a isyan etmiyor. Böyle ibadetleri, hastalığı arttıkça daha çok fazla oluyor. Ve nasıl diyeyim yani Allah da bunun sayesinde Hazreti Eyüp Peygamber'i bize sabır konusunda örnek veriyor arkadaşlar.
Hazreti Eyüp Nebi'den sonra Ramazan Hazreti Elyasa peygamberin türbesine gidiyor. Ta Yemen'den yola çıkarak Hazreti Eyüp'ü ziyarete niyetlenen Hazreti Elyas'a ömrü yetmiyor, o da bu topraklarda yatıyor. Biraz ileride bu sefer Hazreti Eyüp Aleyhisselam'ın sırtını dayadığı ve onun çektiği acıya dayanamayıp çatladığı söylenen kaya parçası bulunuyor.
Ve beldenin her yerinde bulunan çeşmelerden Hazreti Eyüp'ü ve hanımı Hazreti Rahme'yi iyileştirdiği rivayet edilen şifalı sular akıyor.
Arkadaşlar işte şu anda kabrini ziyaret ettiğimiz kişi Hazreti Eyüp Peygamber'in karısı Hazreti Rahime Hatun. Tabi Hazreti Eyüp Peygamber o kadar hasta ki işte hareket edecek mecal yok. Adam nasıl çalışsın o zaman da? Yani o yüzden de karısı gidiyor işte kocasına yemek buluyor. Ondan sonra ne bileyim çalışıyor, para buluyor. Ondan sonra onun yaralarına bakıyor hasta olduğu için.
Yani onun sabrına ortak oluyor.
Yani onun sabrının ortak oluyor diyebiliriz arkadaşlar. Ve bunu tam yıllarca yapıyor arkadaşlar. Ama en sonunda tabii ki onun da gücü kalmıyor artık, böyle kuvveti, gücü artık elden düşüyor yani. Ondan sonra diyor ki kocasına, ya diyor Allah'a dua et, bize şifa versin diyor. Sonra Hazreti Eyüp Peygamber de Allah'a dua ediyor ve bunun sayesinde Allah ikisine de şifa veriyor ve eski hayatlarına geri dönüyorlar.
Şanlıurfa'nın 3 kilometre güneyindeki Eyüp Nebi Mahallesi'nde yer alan Eyüp Peygamber Camii 1990'lı yıllarda inşa edilmiştir. Şehir merkezindeki en büyük ikinci cami olan Eyüp Peygamber Camii, Çile Mağarası, Hazreti Eyüp Kuyusu ve çarşısı ile külliye halindedir.
Hanımına aynı hastalığın bulaştığını gören Eyüp Nebi bu durumda Allah'a dua eder. Ayette söylendiği üzere iyileştiren şifalı su hem sıcak hem de soğuk olarak buradan çıktığı da rivayet edilir. Sıcak su cildini, soğuk suysa vücudunu iyileştirir. Külliyenin hemen girişinde bulunan mağara ise yine Eyüp Nebi'nin içine girip uzun süreler geçirdiği, ibadet ettiği mağara olarak bilinmekte. Bu yüzden ziyaretçileri hiç eksik olmuyor.
Arkadaşlar işte artık akşam oldu. Güneş battı. Akşam namazımızı da kıldık Allah'a şükür. Arkadaşlar Urfa'yı gezerken ben ülkemizin çok zenginlik içerisinde yüzdüğünü fark ettim. Mesela bugün Urfa'da peygamberler vardı. Onların gezdik. Onların kabrinde namaz kıldık. Camilerimiz var. Gezilecek birçok güzel yerlerimiz var. Arkadaşlar Urfa yolculuğumuz burada bitti. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.
Ben bir minik seyyahım. Gezerim gönlüm götürdüğünce. Ben bir minik seyyahım. Anlatırım dilim döndüğünce. Haydi sen de gel benimle. Keşfedelim hayretler içinde. Sevgi dolu geçmişiyle. Gezelim tüm vatanı birlikte.